Not a single thing America can't do when we do it together as the United States of America. God bless you all.
Konuşmasını bitirdi, elini uzattı ama karşısında kimse yoktu. A B D'nin gündeminde işte bu an var. Başkan Joe Biden, Kuzey Carolina eyaletinde tedarik zincirindeki krize ilişkin konuşma yaptı. Ancak verdiği mesajlardan ziyade sözlerini bitirirken yaptığı hareket dikkat çekti. yetmiş dokuz yaşındaki A B D Başkanı konuşmasını bitirir bitirmez karşısında biri varmış gibi elini uzattı.
God bless you all.
O an sosyal medyada defalarca paylaşıldı. Biden'ın demans olabileceği belirtildi. Bazı kullanıcılar da A B D başkanlığına uygun olmadığını yazdı. Joe Biden kısa süre önce de eski başkan Barack Obama ile görüşmesinde